Hepinize merhabalar dostlarım, yepyeni bir bölümde daha karşınızdayım. Bugün dostlarım sizlerle beraber eğilmek ve zıplamak yasak serisine başlıyoruz dostlarım. Koşmam serbest, hızlı bir şekilde koşabilirim. Ama ne eğilebilirim ne de zıplayabilirim. Bunu ben tek bölüm yapmak istiyorum ama eğer siz beğenirseniz bunu seri şeklinde de yapabiliriz diye düşünüyorum. Fazla uzatmadan dostlarım videomuza geçelim. İlk başta bize ağaç lazım olacak. Bu ağacımızı bir kıralım. Dediğim gibi zıplamak yasak olduğu için E, yarım bloklara ihtiyacımız olacak. Şöyle. Yarım blokları koyarak yüksek yerlere çıkabileceğiz. Tabi bu bizi zorlayacak. Yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Zor bir bölüm olacak bizim için. Siz isterseniz dostlarım ve beğenirseniz bunu seri şeklinde yapabilirim. Eğilmek ve zıplamak yasak olduğu için bu bizi çok zorlar. Şöyle. Hızlı hızlı kasılmaya çalışıyorum. Olabildiğince ne kadar hızlı kasılsak o kadar bizim için iyi. Biraz keşif yaparak kendime güzel bir yer bulmak istiyorum. Hem oraya kurulabilirim. Evet, hepsini aldık. Şimdi başta bize bir crafting table lazım. Hepsini dönüştürelim. Bir tane crafting table bize yeterli olacaktır. İki tane de çubuk bizim için gayet yeterli. Oyun başında bize bir tane tahta kazma yeterli olacaktır. Birazdan acıkacağımız için bize yemek de lazım. Ama yakınımızda tatlı orman meyvesi var. Bu bizim için çok iyi. Direkt kıracağım. Yeter ki yemeğimiz olsun. Şimdilik yeterli. Aşağı doğru inmek istiyorum. Hiç olmadı bir taş eşyalar yapayım. Tabi geri çıkarken yarım basamakları kullanmam gerekecek. Çünkü zıplamam dediğim gibi yasak. Olabildiğince az aşağı inmeye çalışacağım. Ne kadar aşağı az inersek o kadar bizim için iyi olur. Mesela bu katman yeterli olacaktır. Evet. Kaç tane lazım olur? Biraz taş kazalım. Zaten taş malzemeler tahtadan daha iyi. Hızlı hızlı kazalım. Şimdi de şu üçünü daha da alayım. Bence yeterli olacaktır bu kadarı. Tamam. Şimdi gelelim buraya, malzemelerimizi yapalım. Balta her koşulda lazım olur. Ondan sonrasında kazma. Yine her koşulda lazım olan bir şey.
Kürek çok gerekli olmaz ama hazır malzememiz varken yapalım. Şimdi geldik dostlarım yarım basamaklara. Şimdilik biraz sizden alayım ben. Çünkü çok lazım olacak. Dediğim gibi koşabiliyoruz ama zıplamak ve eğilmek yasak olduğu için ve burayı zıplayarak anca çıkabileceğimiz için üstüm engelliyor. İlk bloğu çıktık tabi. Bu beni birazcık zorlayacak. Böyle. Evet, gerçekten çok zorlayacak beni. Fazla zıplamamaya çalışıyorum. O yüzden de zorlanıyorum şu an. Şöyle yaptık. Seni de kırıp bunu koyduk, çıktık. Güzel. Burayı aslında maden olarak kullanabilirim. Yani kendime böyle güzel bir yer yapmayı düşünüyorum tabi. Ama şu an maalesef ben burayı çok beğendim denemez. O yüzden başka bir yere gitmek istiyorum. Tabii ki de yemeğe de ihtiyacım olacak. Bu taraf mı? Tabii bunun bir de akşamı var. Eğilemediğim için ve zıplayamadığım için olabildiğince hayvan avlamam, özellikle de koyun avlamam gerekiyor. Tamam, ilk hayvanımızı avladık. Tamam, bu da öldü. Güzel. Güzel. Fazla zıplamadan, bir şey yapmadan şu yemeklerimizi alalım. Şimdi bana bir tane daha koyun lazım. Koyun. Koyun bulabilir miyiz? Bir tane daha. Şu ineği de alırsak aslında güzel olacak. Sen de öl. Güzel. Koyun istiyoruz. Koyun olmazsa çünkü bu geceyi gerçekten geçiremem gibi hissediyorum. Koyun verebilir misin bize? Tabii şu an aslında güzel bir yere de geldik de bu koyu meşeyi ben çok seviyorum. Aslında burayı düzleştirsek burada yaşayabilir miyiz? Sonuç olarak güzel bir yerdeyiz. Benim şu an asıl amacım aslında koyun bulmak. Tavuk değil. Koyun istiyoruz. Koyun var mı? Koyun bulmak bayağı zorlayacak gibi. Şöyle yapalım. Neden çıkamadık? Üstümüz kapalı çünkü. Burayı da kıralım. Güzel. Koyuna ihtiyacım hala var. Son bir tane ihtiyacım var ama o da hala çıkmadı karşıma. Buralar güzel de düzlük değil. Yani bu ağaçları kırana kadar yapıları yapmamı zorlaştırır. Şuradan çıkalım. Suyu geçmek bilmiyorum ya. Bu karşı taraf fazla hoşuma gitmedi. En iyisi ben bu tarafa gideyim. Koyunu burada arayayım.
Koyuna ihtiyacım var. Sadece bir tane koyun benim için yeterli olacaktır. Şu aşağı düşmeyeyim, boşu boşuna blok harcamış olurum. Hava kararmaya başlıyor bu arada. Şu bakarsak güneş şurada, şuraya geldiğinde akşam olacak. Ve bize lazım olan şey koyun. Hala da lazım. Şunu da koy. Üstüm mü kapalı yine? Böyle dağlık alanlara çıkmak gerçekten çok zorlar. Ki zorluyor da. Hala bir koyun bulamadım. Belli ki ben koyun bulamayacağım. O zaman kendimize güzel yerleşecek bir yer bulalım. Şuradan inelim direkt aşağı. Koyuna ihtiyacım var. Hala bir koyun bulamadım. Şimdi ben bu tarafı daha fazla tercih ediyorum. Bu böyle biraz beni zorlayacak. Heh. Domuz o da aslında olabilir. Sonuç olarak yemek yemektir. Ama ben koyun istiyorum. Koyun bulamayacağız gibi hissetmeye başladım. Akşam olmasından korkuyorum çünkü ne eğilebiliyorum ne zıplayabiliyorum. Bu beni tabii ki de geriye düşürür. Aslında bu alanlar güzel. Ya buradaki ağaçları kırdıktan sonra buraya güzel bir ev yapabiliriz. Ama benim önceliğim bir koyun aslında. Ya onu bulacak kadar şanslı değilim galiba. Hala bir koyun bulabilmiş değilim. Koyun arayarak geçireceksek biz bu bölümleri, bu biraz bizi zorlar. Bence birazcık blok alalım. Her türlü lazım olacak. Aslında çok sevdiğim iki ağacın dibindeyim. Hem huşu hem de koyu meşeyi ben çok severim. Yani yapı olarak kullanmayı çok severim. O yüzden yerleşmek konusunda buraya yerleşmeyi tercih edeceğim gibi duruyor. Daha düzlük bir alan da aslında bula- arayabilirdik de. Oraya koyu meşe götürmem gerekecek. O biraz garipleşecek tabi olay o zaman. Emin değilim. Şu an akşam oldu olacak, hatta oluyor. Ben en iyisi aşağı doğru ineyim. Şuradan aşağı inelim. Hem birazcık maden yaparız. Zaten bölümü bitireceğim şimdi. Ee, yalnız benim şuraya yine blok koymam gerekiyor. Heh. Dostlarım bende meşale de yok ki. Şu üstümü kapatayım da. Bunun seri olarak gelmesini istiyorsanız dostlarım, yani bölümler halinde gelmesini istiyorsanız like atıp abone olarak bize destek verebilirsiniz. Ben de onu yaparım. Bir koyun daha bulsaydım yatak yapacaktım. Bulamadım. Şimdi ben buraya indim. Buranın çıkışı da zorlaşacak.
Size de sizin görmeniz için meşaleye ihtiyacım var. Onun için aslında belli taktikler biliyorum, bir saniye. Seni nereye bırakabilirim? Heh. Sen bana ocak vereceksin. Ocağı bir yere koyabiliyor muyum? Heh. Ocağın içine hem yemek pişsin. Atayım mesela şunu ve bunları. Hem yemek pişecek dostlarım, hem de bizim için etrafı görmüş olacağız. Ben crafting table'ı nereye bıraktım? Şu üstü kapatayım da. Tamam, yemeğimiz pişer. Şimdi seni şuraya, seni buraya alarak, yok, seni buraya alarak, seni de buraya alarak ee, şey yapmaya çalışacağım. Odun kömürü yapmaya çalışacağım. Tüm hepsini yakmasa iki olacak. Şuradan sen bana şunları bırak, ikisini bana ver. Şu an seni de aldım. Buraya koyup meşalemizi yaptık. Güzel meşalemiz nerede? Seni atalım yukarı, meşaleyi alalım. Neyse dostlarım, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Eğer ki isterseniz bunu seri haline getirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.